thank <laughs> you Ve kulübün bugün itibariyle futbolcu, teknik heyet, sosyal güvenlik kurumu, vergi dairesi, kredi borcu ve diğer borçlar olmak üzere toplamda 67.353.199 TL borcu olduğu görülmüştür. Kulübümüzün bugün itibariyle nakit varlığı 54.512 TL'dir. Derneğin 2 Mart 2020, 17 Haziran 2021 hesap dönemine ait bilanço ve gelir tablolarının onaylanmasını, bu hesap, döneminde faaliyette bulunan tüm yönetim kurulu üyelerinin bu döneme ait faaliyetlerinden dolayı aklanmasını onaylarınızı arz ederiz. Asil üyeler, Ömer Düzgün, Ahmet Dal, Yavuz Güney, Murat Urkuç, Ahmet Akdemir, Hayrettin Aydın, Murat Gözgeç, İdris Akdemir, Arif Armağan, Burki Aşır, Ahmet Kaya, Kürşat Şahin, Yusuf Koç, İbrahim Kınık, Mustafa Limon, Erdem Bertoğlu, Serkan Ayranç, Denetim Kurulu Asil, Zafer Aynalı, İbrahim Küçükoğlu, Hakan Biloğlu, Yedek Üyeler, Ali Karataş, Nurullah Özçelik, Burak Hamburucu, Yusuf Çizmelioğlu, Mehmet Cinik, Muhyiddin Güngen, Mustafa Koç, Mehmet Mutlu, İsmail Hakkı Aydınlı. Başkanım buradayız. Allah hayırlı Uzun yıllardır gururla, onurla yürüttüğüm yöneticilik görevlerinden sonra hepimizin malumu başkanlık sürecimiz sonrası olağan genel kurul sebebiyle kulübümüze başkan olarak hizmet etmek için yaptığımız listemizle bugün sizlerle bir aradayız. Onursal Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Bey ve şehrimizin saygıdeğer büyüklerinin teveccühleriyle bu şehirde doğan, bu şehirde büyüyen ve bu şehre hizmet eden bir kardeşimiz olarak en büyük markamız Erzurum Spor'a hizmet etmeye devam etmek yolunda ben ve yönetim kurulu üyelerinin arkadaşlarımızla bugün huzurlarınızdayız. Daha önce çıkmış olduğum programlarda aday olmayacağımı açıklamıştım. Aday olacak arkadaşlarımızın önünü açmak için bu kararı almıştım. Ama bugün de maalesef gördüğümüz gibi Başka bir listeniz, başka bir adayınız olmadı. Fiil olarak hiçbir adayınız divan başkanlığına bir liste vermedi. Geçen sezonun ortasında Hüseyin ee, Başkan'ın ve arkadaşlarının e, yönetimi bıraktığında takma sahip çıkmak için bu böyle yine sonrasında kalan yönetim kurulu arkadaşlarımıza da Şimdi de aynı sahiplenme duygusuyla ile bu görevi üstlenmekteyiz arkadaşlar. Değerli kamuoyu tarafından bunun böyle bilinmesini de arzu <laughs> Mazisi şan ve şerefle dolu bu kadim şehrin hangi noktasında, hangi mesleği icra edersek edelim, bu şehrin ruhuna uygun davranmak bizim önceliğimiz olmalıdır. Ruhunda şampiyonluk olan kıymetlimiz Erzurum sporumuzu yeniden süper lige çıkartmak üzere büyük Erzurum spor taraftarına layık bir takımla yeniden bismillah demek üzere sizlerin desteğinize ihtiyaç duymak <laughs> Sonrasında, komediyi tanıtımına getirdikten sonra, herkesi kulübe baştan dayı olmaya gayret etti. Şehrimize.